Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Euro 2020 hırvatistan iskoçya maçı ne zaman, hangi gün, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hırvatistan ile İskoçya arasında oynanacak olan Euro 2020 D grubu maçı 22 Haziran Salı günü Hampden Park Stadyumunda oynanacak. Saat 22'de başlayacak olan mücadele TRT Spor kanalından yayınlanacak. Hırvatistan iskoçya zorlu mücadelesini TRT Spor ekranlarından canlı ve şifresiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Gerçekten zorlu mücadele, birbirine denk iki takım mücadelesine bakalım kim kazanacak ya da maç berabere mi bitecek, puanlar paylaşılacak mı? İki takıma da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.